Pazarcık ve Elbistan merkezli yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerin ardından evleri yıkılan ya da ağır hasar alan depremzedeler için yaptırılan konutların inşası devam ediyor. Bu kapsamda depremlerin hemen ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, TOKİ ile Emlak Konut ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğü koordinesinde inşa edilen köy tipi ve zemin artı dört veya beş katlı konutların tamamının temeli atıldı. Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, depremin ardından konut sorununun çözümüne yönelik başlatılan çalışma kapsamında temeli atılan tüm bağımsız birimlerin iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar hak sahiplerine teslim edileceğini hatırlattı.
yirmi dört Ocak iki bin beş tarihi itibarıyla kurası çekilen otuz dört bin altı yüz konutu vatandaşlarımıza teslim ettik. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar teslim hedefimiz toplamda yaklaşık yetmiş dört bin bağımsız birim olacaktır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın koordinesinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızca hak sahibi vatandaşlarımız için yetmiş dört bin bağımsız bir, yetmiş dört bin bağımsız bölümün inşasına başlanmıştır. Bunlardan otuz yedi bin üç yüz kırk sekiz adet önceden belirlenen rezerv alan, yirmi iki bin yüz otuz yedi yerinde dönüşüm rezerv alan ve on üç bin dokuz yüz altmış beş adet ise köy evi kırsal konut olmak üzere yaklaşık yetmiş dört bin bağımsız birimin temelleri atıldı ve bunların inşası da devam etmektedir. Köy evlerin, köy evlerimiz ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü tarafından kırsal alanlarda yapımına karar verilen on üç bin dokuz yüz altmış beş köy tipi kalıcı konutların tamamının temeli atıldı. Birçok kırsal mahallemizde kalıcı köy konutlarımıza vatandaşlarımızı yerleştirdik. Yapımı tamamlanan konutlara da peyderpey hak sahibi vatandaşlarımız yerleşiyor.